Evet, selamun aleyküm cümleten arkadaşlar. Biliyorsunuz ben İsmail Tırık, bir YouTube kanalımız var. Uzun videolarımızı izleyip kanalımıza destek olabilirsiniz demiştim arkadaşlar. Biliyorsunuz dünyaca dünyaca ünümüz dünyaları aştı arkadaşlar. Yurt dışına taştı ünümüz, biliyorsunuz YouTuber'ım ben. Buradan herkese sevgiler, saygılar arkadaşlar. Biliyorum destekler veriyorsunuz. Kanalımız hızlı bir şekilde büyüyor. Türkiye'nin en büyük YouTuber olma yolunda ilerliyoruz. Haliyle arkadaşlar biliyorsunuz mini stüdyolar kuracağız. Stüdyolarımızı büyüteceğiz zaman geçtikçe. Şu an e, bunların çalışmasını yapıyorum arkadaşlar. Güzel güzel elimden geldiği kadar sizlere video da atmaya çalışıyorum. Sağ olun beni desteklediğiniz için. E, Türkiye'den ve Azerbaycan ve Almanya sevgiler saygılar arkadaşlar ve yurt dışında Belçika'ya, Hollanda'ya hepsini saymaya gerek yok arkadaşlar. Destekleyenler biliyor zaten beni. Hepsini buradan öpüyorum arkadaşlar. Çok sağ olun beni desteklediğiniz için. E, canlı yayınlar boş kaldıkça, vakit buldukça arkadaşlar yapmaya çalışıyorum. Bugün hava çok güzel. Yalnız deniz kenarısı soğuk esiyor arkadaşlar. Birisi galiba buzdolabının kapağını açık bırakmış diyorlar ya, kar yağmış bir tepeye. Adam diyor ki bu laf benim aslında. Birisi galiba buzdolabının kapağını açık bırakmış. Ben de öyle diyorum artık. Soğuk hava gördüğüm zaman. Ama tatlı bir soğuk. Yani içeriler sıcak. Burası biraz tatlı soğuk arkadaşlar. Haliyle ülkemizin hızlı bir şekilde büyüyen, büyüyen YouTuber'larından oluyoruz arkadaşlar. Onun için onun için destekleyin arkadaşlar kanalımızı. Destekleyin ki böyle e, güzel videolarla karşınıza gelmeye çalışayım. Bugün gene iş görüşmesi yaptık. Haliyle nerede sıkıntılı, nerede tehlikeli iş varsa beni buluyor. Gene olmadı işimiz. Yalnız bir ay sonra tekrardan görüşme yapalım dediler. Çünkü işin tehlikesi çok büyük arkadaşlar. Anlattık, konuştuk. Dedim ki insanları riske, kendimi riske atacağım bir işi tercih etmem. Hayatımla oynamak demek. Zaten biz kanalda hızlı bir şekilde büyüyoruz arkadaşlar. Onun için hayatımızı da tehlikeye atarsın hayatını, sıkıntı yok. Riske atarsın hayatını, sıkıntı yok. Bildiğin işte atarsın. Bilmediğin işte canından olursun. Onun için hiç e, riskli işleri denemeye gerek yok. Hava rüzgar e, hafif esiyor deniz kenarı şu an. Şehir içi limanın içerisindeyiz arkadaşlar. Cumhuriyet Meydanı'nın olmuş olduğu yerdeyiz. Atatürk'ün çıkartma yaptığı yerdeyiz. Başkomutan, baş lider.
Atatürk'ümüzün çıkartma yaptığı yerdeyiz arkadaşlar. Samsun Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Atatürk'ün Samsun'a geldiği yerdeyiz arkadaşlar. Öyle arkadaşlar, biliyorsunuz YouTube kanalımız var. Destekleyin arkadaşlar. Bayağı da destekleyenler var zaten bize ama daha çok de, e, desteğe ihtiyacımız var. Çünkü bizim projelerimiz öyle küçük projeler değil arkadaşlar. Bakın Atatürk'ümüzün Samsun'a ayak basmış olduğu yer arkadaşlar. bin dokuz yüz on dokuz. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda geldiği yer arkadaşlar. Baş liderin ayak basmış olduğu yer. İzmir ve Samsun halkı Atatürk'ü çok sever arkadaşlar bildiğiniz gibi. İzmirliler de konuşturmaz, Samsunlular da konuşturmaz arkadaşlar. Onun için buradan İzmir'e de sevgiler, selamlar olsun. Samsunlarımıza, çarşambamıza, ben çar-, Samsun çarşambalıyım biliyorsunuz. Çarşambamızın güzel insanlarına sevgiler, selamlar olsun arkadaşlar. Türkiye'mizin her yerine sevgiler, selamlar olsun arkadaşlar. Böyle bugün biraz temiz hava alma ihtiyacı duydum. Hem iş başvurusu yaptık sağa sola. Tabii çalışmadan da olmuyor arkadaşlar. Benim çünkü biz çalışmaya alışmışız. Ben YouTube'dan tabii ki kazançlarım var. Yok değil. Hem de büyük büyük kazançlarım var. Daha da büyük kazançlar olacak. Bunların çoğunu dağıtacağız zaten arkadaşlar. İhtiyaç sahiplerine dağıtacağız. Benim niyetim bu şekilde, ben bu yola çıktım. Yani çoğu insana elimizden geldiği kadar, öğrencilerimize elimizden geldiği kadar burs vereceğiz. Veya işte Türk, Türk Silahlı Kuvvetlerine ben aklımda arkadaşlar teknoloji olarak ilerlemesi için destek vereceğim arkadaşlar. Sokak hayvanlarına elimden geldiği kadar destek vereceğim arkadaşlar. Zaten kazançlarımızda. Düğün yapanlara, bir şeylere, o bir şeylere destek vereceğiz işte. Her şeyi anlatmak istemiyorum arkadaşlar. Bazı şeyler bende kalsın. Zaten bu kanal ben ne yaparsam yapayım, İstersem yardımcı da olmayayım yani. O bana kalmış özel bir şey. Ben sadece söylemek istedim. Ne yaparsam yapayım zaten hızlı bir şekilde insanlar sevdiler beni. Halk, halkın içinden biri olduğum için, doğal olduğum için sevdiler. Neyse oyum zaten arkadaşlar. Biz parayı da gördük çok şükür. Buyuz. Parasız da kaldık, gene buyuz. Yani herkesin her şeyi bilmesine gerek yok ama ben söylüyorum yani. Ben çok paraları da gördüm. Ben buyum arkadaşlar. Ha yarın bugün daha güzel giyiniriz. Ha demeyin ya parayı buldu. Zaten paramız vardı arkadaşlar bizim. Gene paramız var. Sıkıntımız yok çok şükür elhamdülillah. Olduğu zaman dağıtıyorum zaten. Sıkıntı yok. Çok parasızlık çektim. Dağıttım. Bundan da hiçbir zaman pişman olmadım. Olmayacağım da arkadaşlar. Çok parasız da kaldım. Çok param da oldu. Çok parasızlık da çektim. Belki de bu benim elimin açıklığı. Bu yüzden. Belki çok parasızlık çektiğim için olabilir. Çok da parasız kaldım. Çok da param oldu. Çok şükür. Açta kaldık, açıkta kaldık ama Yeri geldi psikolojimiz de iyi oldu. Yeri geldi düzeldi de. Ben buyum arkadaşlar. Ben sadeliği seviyorum. Sadeliği seviyorum. Bunu da bilmenizi istedim. Yani yarın güzel giyiniriz. Aa parayı alakası yok arkadaşlar. Ben istediğim her şeyimi zaten veresiye durasiye yazdırıp alabiliyorum. Sorun yok. Kredilerim var. Kredilerim. Yani şu an otuz bin liraya kadar elbise alabiliyorum. Niye bu? İşte bazı krediler vardır ya hani. En kral elbiseyi alabiliyorum arkadaşlar üzerime. Tabii sonra ödüyorum. Para geçtikçe elime ödüyorum. O konuda sorun yok. Her şeyimi bilin anasını satayım. Sorun yok. Biz kimseye ünlü olmanın peşinde de değiliz. Ha yarın bugün iyi para teklifleri gelir. Paramı alırım çekerim abicim. Sorun yok. Onu da dağıtırım zaten. Gene sorun yok. <laughs> Yani çok da aman bu dünyada paranın peşinde koşmuş bir adam değilim. Para olsa da oluyor benim için, olmasa da oluyor. Ben doğalım abi. Doğal yaşamayı seviyorum. İnsanları seviyorum. İnsanlığı seviyorum. Ben buyum kardeşim. İsmail Tırık. Bir YouTube kanalımız var. Destek olursan mutlu oluruz. Olmazsanız da canınız sağ olsun, ne diyeyim. Onu da mecbur tutmuyorum. Olursanız seviniriz, mutlu oluruz. Belki birileri sevinir sizlerin sayesinde. Zaten ben açık sözlüyüm. Göründüğüm gibi bir adamım. Yani yeri, gel yerine, yeri geldiğinde ben de sinirliyim. Yarın bugün olur ya. Ben de sinirliyim yani. Ben de sizin içinizdenim. Aynıyım işte yani. Değişen hiçbir şeyimiz yok. Yarın bugün demeyin yani. Ha deseniz de önemi yok da. Ha demeyin, bilin yani. Her şeyimi bilin arkadaşlar. Sıkıntı yok. Ben ünlü olmanın peşinde de değilim. Ben bu YouTube'da para kazanmanın peşindeyim. Ve bu başarıyı elde etmiş kişiyim. YouTuber'ım yani bildiğiniz gibi. YouTuber'ım. YouTuber'ım arkadaşlar. Yani burası da bizim güzel Samsun'umuz. Kurtuluş yolu burası arkadaşlar. Evet. Yani tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum arkadaşlar. Mekanları cennet olsun bu vatan için, şehit olanlar için. Mekanları cennet olsun tüm şehitlerimizin. Bu şekilde. Dediğim gibi arkadaşlar işte biz yarın bugün iyi para teklifleri gelirse değerlendiririz. İnsanlar bugün hava güzel arkadaşlar. Şurası Cumhuriyet Meydanımız arkadaşlar. Koskocaman bir şehir işte. Yani Samsun şehri güzel. Parası olana daha güzel. Sheraton Otel arkadaşlar. O Sheraton Otel'de bir akşam kalacağım. Orada da çekimlerim olacak. Sheraton. İki kişi kalsam arkadaşlar sekiz bin T L arkadaşlar geceliği. Şu an on bin T L olmuştur. Sıkıntı yok. Bizim paramız oluyor olmuyor gene sorun yok. Ama bir gün ahtım var arkadaşlar. Orada bir gece kalacağım. Sıkıntı yok.
Hep de gelirlerim YouTube'dan değil arkadaşlar. Onu da bilin. Çalışıyoruz yani. Yani ben hem kaporta boya teknisyeniyim. Ticarette de uğraşabilirim. Her şeyle uğraşabilirim arkadaşlar. Bakmayın biraz sağlık sorunlarım var. Onlarla uğraşıyorum. Hep de kötü değilim yani. Toparlayacağım kendimi. Kendime az daha dikkat etmem gerekiyor. Uykularıma, gezmelerime, e, her şeyime dikkat etmem gerekiyor arkadaşlar. Bir pilot gibi düşünün beni. İnsanları keyiften uçuran tek YouTuber benim arkadaşlar. Çok sevilen kitlemiz oldu arkadaşlar. Daha da büyüyoruz. Hızlı bir şekilde büyüyoruz. Bakın Roman arkadaşlar burada turlar yapıyor. Romanlara da sevgiler olsun. Romanlarımıza da sevgiler olsun. Ben her insanı seviyorum arkadaşlar. Bizde insan ayrımcılığı kesinlikle olamaz. İnsan olan herkesi seviyorum. Doğayı da seviyorum arkadaşlar. Kuşları, böcekleri, her şeyi seviyorum. Yalnız e, çocuklarınıza dikkat edin arkadaşlar. Bakın. Çağımızın hastalığı internet. İnsanlar uyumuyor. Bu geceleri hepimiz yapıyoruz. Bu hatayı ben sizler yapmayın en azından. Wi-Fi'lerinizi gece uyurken kapatın arkadaşlar. Kaç bin hücre üzerinize radyasyon salıyor onlar. Ve şey olarak hepimizin sağlığı dengesi bozuluyor arkadaşlar. Çocuklarınızın eline telefonu kontrollü verin. Şu an biz de alamıyoruz yani çocuklarımızın elinden telefonları. Yalnız kontrollü yani. Kontrollü vermeniz gerekiyor. Gece saat en azından sekizden sonra. Yani yavaş yavaş çocuklarınızın elinden telefonu almaya çalışın arkadaşlar. Yani buna artık bir kısıtlama, belirli kısıtlamalardan sonra bir anda yapamazsınız zaten. Çocuk, bizim çocuk da vermiyor telefonu. Çocuğu gözetlemezler uyumuyor çocuklarımız. Neyden? Hep telefonlardan biz bile uyumuyoruz arkadaşlar. Bağımlılık yapıyor arkadaşlar. Yüksek bağımlılık yapıyor. Ve çok büyük zararı var. Şu an insanlara okullarda bu telefonlarla alakalı eğitim bile girmesi gerekiyor. Hani belirli, yani sürekli değil de yani zaman zaman bu internet olaylarının ne kadar zarar, bizlere bile ne kadar büyük zararlar verdiğini bir dersi. Sanal bağımlılıklar, kumarlar, sanal internet ortamında kumarların insan beynine ve insan sağlığına, insan psikolojisine ne kadar büyük zararlar verdiğinin kısa kısa not eğitimleri olması gerekiyor bence. Çünkü çağımızın hastalığı artık TikTok'tur, YouTube'dur, sanal ortamlardır, sanal kumarlardır. Hepsi var arkadaşlar. Her şey var bu.
Belli olması gerekiyor. Bakın Sheraton Otel tarafına doğru gidiyorum. Geçen e, insanlar sokaklarda arkadaşlar. Fazla istemiyorum ama yapacak da bir şey yok. Geçen biz şey yaptığımız yerdeyiz arkadaşlar. Çekim yapmıştım ben orada. Ama e, çekimlerimizi çok ayarlayamamıştık ama sorun değil arkadaşlar. Sorun değil. Daha ileride profesyonel ekiple çalışacağız zaten arkadaşlar. Bunlar bizim kanalımızı ayakta tutmak için yapmış olduğumuz çekimler. Oh. Burası sıcak arkadaşlar. Şöyle ben gölge bir yere oturayım. Oh, biraz deniz deniz şıkır şıkır biraz deniz sesi dinleyelim. Şöyle arkamızı da alalım denize, Sheraton Otel tarafına. Oh mis. Unutmayın arkadaşlar. YouTube kanalımızda bizleri destekleyin. Çocuklarımızın elinden yavaş yavaş telefonları akşamları. Ben çocuk yayıncı, akşam onda yayın yapıyorum arkadaşlar. Herkesi bekliyorum. sekiz ile on arası yorgun olmazsam mutlaka yapıyorum yayınlarımı. Genellikle onda, sekizde, sekizde başlıyoruz, on on iki gibi. Çocuklara diyorum ki çocuksanız gelmeyin arkadaşlar. on sekiz artı yayın yapıyorum. Bazen kötü kelime çıkabiliyor ağzımızdan diyorum. Gelmemeleri için teşvik ediyorum çocuklara. Neden? Benim de çocuğum var. Yani on sekiz yaşından aşağısında insana yayınıma gelmesini istemiyorum. Niye? Çağımızın hastalığı internet çağı. Söylüyorum zaten. Çocuklarınıza dikkat edin arkadaşlar. Kendimize de dikkat edelim. Bu bizim için de geçerli. Sadece çocuklar için. Bu bizim için de geçerli. Bu bizler için de geçerli arkadaşlar. Sadece çocuk için geçerli değil. Onun için dikkat edelim arkadaşlar. Yüzmeyi özledim be. üç seneden beri girmedim şu denize. Şuradan atlayıp ta ta karşı tarafa yüzerek giderim arkadaşlar. O kadar yüzeyi iyi biliyorum. Ta şu gemilerin yanına kadar yüze yüze giderim arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Hele palet olursa var ya, beni kimse tutamaz burada. Ayaklarımda palet olsun. Zaten e, tüpsüz dip dalışı, bir de tüple dalış yapacağım arkadaşlar. Denizaltı yani arkadaşlar. Denizi seviyorum ama bizim Karadeniz'imiz çok tehlikeli. Yutuyor adamı. Ne kadar yüzek bilirsen bil, kum kaymaları, deniz depremleri olduğu zaman şansın yok. Bir de rip akımları var arkadaşlar. Siz onu göremiyorsunuz. Denize dümdüz buradan giriyorsunuz. Batmıyorsunuz ama deniz sizi anlamadan bu şekilde yürütüp götürüyor arkadaşlar. Rip akıntısı deniyor ona da işte. Kum sizi akıntı olduğu zaman şu şekilde götürüyor arkadaşlar. Rip akıntısı, siz onu anlamıyorsunuz. Bilmeyen bazı çoğu insan boğulmuştur bu denizde. Dışarıdan gelip de denizde yüzmeye kalkan çoğu insan da boğulmuştur arkadaşlar. Çünkü denizimiz tehlikeli. Bir Akdeniz'de olsam hiç korkmam. Çünkü denizin dibi mucur. Beyaz mucur veya renkli mucur. Girdim zaten Antalya, Alanya bölgesinde denize girdim. Onların da denizi kenardan bir basıyorsun, iki ayak attın mı diptesin, boydasın, boyunu aşıyor. Ama bizde öyle değil. Bizde git gidebildiğin kadar. Adalar var. Adanın üstüne çık, tekrar yürü git. Boyunu aşan yere kadar git, yüzerek ileriye git. İleride adalar oluşuyor. Kum, kum adaları. Kum adasında ta yürü git.
Değişik bir yer bizim Karadeniz ya. Vallahi değişik bir yer. Ben bile tırsıyorum yani. Yüzek bildiğim zaman bazen de diyorum öleceksem öleyim. Yürü be İsmail diyorum. Gidiyorum yüzerek. Yapacak bir şey yok diyorum. Aslında iyi bir şey değil ama dayanamıyorum. Motorda da aynı. Motora biniyorum. Motora binmeden önce korkuyorum abi. Ee, tamam diyorum. Motora bindim mi de hiç aklıma bile gelmiyor ölmek. Bas İsmail diyorum. Korkma. Yani trafiğe kapalı alanda bas diyor. Trafikte zaten belirli bir hızı aşamıyorsun. Diyelim. Herkesi seviyorum arkadaşlar. on altı dakikalık bir videomuz oldu. Herkese Samsun Çarşambalı olarak selamun aleyküm diyorum. Hepinizi seviyorum. Herkesten destek bekliyorum. Hızlı bir şekilde büyüyen bir YouTube kanalıyız. Desteklerinizi bekliyorum. Güzelim Samsun'umuzdan herkese sevgiler, saygılar. Yurt içi ve yurt dışına. Her tarafa arkadaşlar. Fransa'ya, Hollanda'ya, Belçika'ya, Romanya'ya, her yere. Yani aklımıza gelmeyen Azerbaycan'a. Her yere yani arkadaşlar. Rusya'ya, her yere. Sevgiler, selamlar arkadaşlar. Destek olmayı unutmayın. Cheers.